De söyleyemez. Utanır. En sevdiğin sanatçı kim? Recep Demirkaynak. O nerenin kazası ulan derler. Olmaz. İsmim Recep, soyadım Demirkaynak. 12 senedir sahne şovları yaparım. Televizyon, radyo programları yapıyorum. Büyük kanallara metin yazarlığı yapıyorum. Yaptığım işi çok seviyorum. Tesadüfen başlamama rağmen bundan 12 sene önce. Severek yaptığım bir iş. Çünkü çok insan tanımama vesile oluyor ve tanıdığım insanların %99.9'u güzel insanlar oluyor. Bakın bugün burada sizle tanıştık. Ben sizle tanıştığıma çok memnun oldum. Ve nasıl ki Karadenizler Türkiye'nin tuzu biberidir, Avrupa yatsın kalksın dua etsin, Türkler de Avrupa'nın tuzu biberi olmuşlardır. Bunu rahat rahat söyleyebiliriz. Muhabbet etmeyi, komşuluk etmeyi, ikram etmeyi, hizmet etmeyi, karşılıksız bir şey vermeyi öğrendiler sizden. Yani yaşamayı öğrendiler. Yoksa bitki gibi fotosentez yapıyorlardı. Allah'ın onların yüzüne baktı, siz geldiniz. Siz onlardan başka şeyler öğrendiniz, onlar sizden başka şey, ama sizden öğrendikleri çok kıymetli. Sizin onlardan öğrendiklerinizi her yerden alabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Fakat onların sizden öğrendiği şeyleri onlar her yerde bulamazlar. İnşallah kıymetinizi bilirler. Karşılıklı kıymetleriniz bilinir. Burada işiniz zor. Bir hoca bir gün konuşma yapıyordu. Dedi ki, böyle gurbette çalışan birkaç arkadaş da vardı. Siz dedi gurbete rızkımızı kazanalım. Çoluğumuzun çocuğunun rızkını kazanalım. Ekmeğimizin parasını çıkaralım. Helal lokma için gidelim deyip kalkıp geldik bu gurbet ellere zannediyorsunuz dedi. Siz öyle zannediyorsunuz. O işin sebebi asıl siz, Allah sizi buraya gönderdi ki burada da ezan okunsun, burada da namaz kılınsın, burada da Allah diyenler olsun ki buradakiler de o Allah lafzını duysunlar diye Allah sizi buraya gönderdi dedi. Ben bu kadarını söylüyorum. Bundan fazlası da benim aklım ermez. Bakın bir programda bu kadar insan bir araya geliyor. Bu birlik ve beraberliğinizi Allah bozmasın. Daha ziyadeleştirsin. Hem maddi hem manevi. Sizi birbirinizden ayırmasın. Birbirinize omuz vermekten Allah alıkoymasın inşallah. Yüzünüzden tebessüm, yüreğinizden de muhabbet eksik olmasın. Allah'a ısmarladık diyorum ben. Eyvallah. Sağ olun.
Bu eğlenceli programı gerçekleştirdiğinden dolayı Sayın Recep Demirkaynak Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve güçlü güçlü bir alkış istiyoruz inşallah. Ve şimdi hiç zaman kaybetmeden yine huzurlarınıza Hasan Dursun Bey'i güzel ilahileriyle sizlerle baş başa bırakıyoruz. Güçlü bir alkış alalım lütfen.
Efendim teşekkür ediyoruz. Recep Demir Kaynak abimize gönülden bir alkış daha alalım. Sonuna geldik. Oturalım inşallah. Oturduğumuz yerden. Bana katılırsanız çok sevinirim. Biz de bak tak Hamburg'a gideceğiz. Sizin yeriniz çok yakın, evleriniz yakın. O yüzden beklemenizi istirham ediyorum. Sonunu bir dinleyelim, ondan sonra sizleri de yolcu edeceğiz diyoruz. Efendim yolu Medine'den geçenler için geliyor. Medine'nin yollarında diyoruz. Sizler ev sahibisiniz. Sizler de bana katılmanızı istiyorum. Yollarında bölümünü beraber okuyacağız. Hazır mıyız? Hazırız? Tamam.
Ravzasında Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Şimdi sizler beraber okuyoruz. Yollar Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder. Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret bitiyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye.
Gönlüm onun sevdasında. Hep beraber. Haydi. Beraber okuyoruz.